Evet. Herkese selam. 20 Şubat Cuma gününden bir haftayı daha başımıza bir şey gelmeden atlattığımız için öncelikle herkese tebrikler. Biliyorsunuz Türkiye'de başımıza bir şey gelmeden bir hafta geçirmek herhalde başımıza bir şey gelmesiyle şu an <laughs> yüzdesel olarak aynı ihtimaldir. O yüzden kendimizi tebrik edelim. Hayattaysak, kafayı yemediysek hala. Bugün Özlem Çerçioğlu'ndan ünlülerin uyuşturucu operasyonuna verdikleri ifadeden ne kadar konuşmayalım desek de seksi konu. Trump'ın durduk yere yaptığı uzaylı açıklamasından, kırık camlar teorisinden ve bu hafta sonu yapabileceğiniz 5 tane eğlence etkinlikten bahsedeceğim. Diyorum ve sizi ilk haberimize alıyorum. Özlem Çerçioğlu biliyorsun Aydın milletvekiliydi ve bütün oyları CHP'den almamışçasına AK Parti'ye geçti. <laughs> Gayet normal biliyorsun artık bu. Yeni trend, hiçbir şey olmuyor. Ve hakkında birçok soruşturma vardı. İhale fesat karıştırmak gibi, resmi belgede sahtecilik gibi. Bunun duruşması vardı bugün ve savcı Özlem Çerçioğlu hakkında beraat talep etmiş. Yani ne hikmetse 2 ay önce suçlu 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 dedikleri insan demişler ki yok ya suçlu falan değil, beraat etsin demiş. Ama diğer isimler hakkında ceza istenmiş. Dava 11 Haziran'a ertelenmiş. Ya bu konu hakkında çok bir şey söylemeye gerek yok bence. Zaten bence birçok insan benimle aynı şeyi düşünüyor. Bir tek şu çok konuşuluyor. Mesela AK Parti içinde de kendileri içinde şöyle bir tartışma konusu varmış yani. Benim de izlediğim gazetecilerden duyduğum. Yani göz göre göre işte önce yolsuzlukla suçlayıp sonra kendi içimize alıp sonra dava açmayınca birazcık bizim seçmenimiz de bu konuya garip yaklaşıyor mudur? Yani her şeyi doğru yaptığımızı iddia ediyoruz. Yolsuzluk yok diyoruz. Yolsuzlukla başa çıkıyoruz diyoruz. Ama yolsuzlukla suçladığımız insanları sonra hakkında beraat talep ediyoruz. Ya bu birazcık garip duruyordur bence. Keşke bir AK Parti seçmeni izliyor olsa da bunu Reels atarsam kesin birçok insan cevap atar. Derler ki hayır zaten bir şey yoktu falan derler <laughs> muhtemelen. Bu haberimiz böyle. Özlem Çerçioğlu benim takık olduğum şahsen <laughs> birkaç insandan bir tanesi. Bir tanesi deprem satan Kerem Kınık. Kızı Fatma Kınık biliyorsun arabayla bir motosikletliye çarpmıştı. Hapis bile yatmadı hala. Ve 10'da 10 suçluydu yani. Birkaç tane böyle çok kalbime dokunan insan var. Kalbimi kıran. Yani yok artık ya dediğim bir tanesi de Özlem Hanım diyeyim. Evet, ikinci haberime geçeceğim. Ya ikinci haberime geçmeden biraz dertleşelim. <laughs> Erdoğan'ı görünce, Tayyip Erdoğan'ı görünce aklıma geldi. Biliyorsun Erdoğan Boğaziçi Üniversitesi'ne gitmişti ve işte karanfillerle karşılandı denmişti ama aslında çok büyük güvenlik önlemleri alınmıştı. Sonra bir fotoğraf paylaşıldı. Resimdeki insanların birçoğu aslında, birçoğu değil 4-5 tanesi Boğaziçi'nden değilmiş. AK Parti gençlik kollarındanmış. Adamların çünkü yüzü gözüküyor, kadınların, adamların. Dün bunu söyledim. Bir tane yayında söylemiştim. Sonra Reels attım. Çok da izlendi, çok da yorum aldı.
İnsanlar şöyle diyor işte algı yapmayın işte reis falan. Ya abi şunu anlamıyorum, hani Tayyip Erdoğan en son bu seçimi %50 ile kazandı değil mi referandumu? O günden beri de gerek ekonomi gerek başka şeylerden oyları sürekli düşüyor. En son CHP birinci partiydi. Yani şunu anlamıyorum. Bu insanı yani Tayyip Erdoğan'ı ya da Özgür Özel'i, Ekrem İmamoğlu'nu da hani seven kadar sevmeyen de var ya. Ve hani %50 gibi bir rakam ikisini de hadi diyelim. Seven ve sevmeyen insan. Bu da yaklaşık işte 40 milyon insan yapıyor dümdüz sevmeyen. Sevilmediği bir yere gitmiş olabilir. Yani İmamoğlu da sevmediği bir yere gidebilir. Orada yuhlanabilir. Özgür Özel de bir tane adliye çıkışında bir yer çıkışında yumruk falan yemişti. Hani şey savunmasını bir türlü anlayamıyorum. Size denk geliyorsunuzdur yorumlarda. Algı yapmayın işte dünya lideri gitti. Tabii ki de herkes çok seviyor falan. Abi sevilmeyebilir. Zaten seçim sonuçları da bunu gösteriyor ya. Hani hiç kimse %100 de seçilmiyor ya dünyanın hiçbir yerinde. Biz sadece diyoruz ki bak bu insanların birkaç tanesi AK Partiliymiş. Özgür Özel gitti. Hani çimlerde yürüdü, etrafında yüzlerce insan vardı. Hani gözaltı yok, büyük güvenlik önlemleri yok. Hani ne güzel diyoruz sadece. Algı yapıyorsun, algı yapıyorsun. Çok acayip. Gerçekten tartışma ya da böyle bir fikir alışverişi yapmak da o kadar zor ki bugünlerde. Birkaç gündür uğraştığım yorumlardan sana da bahsetmek istedim. <laughs> Düşünce tarzlarını anlayamıyorum çünkü de öyle bir iç dökeyim dedim. Evet, bir diğer haberimiz Trump sanki yeterince belanın başımızda bela yokmuş gibi uzaylı konusunu açtı. <laughs> Şey geyikleri var ya sürekli böyle işte enflasyon yok, yolsuzluk, işte ölüm, şiddet falan. Abi uzaylılar da gelsin de şu oyun bitsin ya. Hani şu simülasyonun sonu artık uzaylılardır muhtemelen. Ve hani gelsin de bitsin diyorduk ya. Galiba geliyorlar. <laughs> Gelmiyorlar bu arada. Bütün bu etrafı şu yüzden yaktılar. Obama 14 Şubat'ta bir podcast'e katıldı, konuk oldu. Ve orada dedi ki işte uzaylılar var dedi. Böyle birçok açıklamada bulundu. İşte gerçekler ama onları görmedim. 51. bölgede tutulmuyorlar ama dedi. Hani 51. bölge hikayesi var ya Amerika'da, filmlerde falan da çok konu oluyor. Dedi ki yani çok bence yani varlar ama çok büyük bir komplo yoksa Amerikan başkanından saklamıyorlarsa bunu yeraltı tesislerinde olduğunu düşünmüyorum gibi açıklamalar yaptı ama gerçekler dedi. Böyle olunca da tabii ki eski iki dönem Amerika başkanı yapmış birisi bunu söyleyince de bütün dünya zaten komplo teorilerine bayılıyoruz. Uzaylılar bize çok trend konu değil de Amerika'da falan bu işin gerçekten çok manyakları var. Böyle olunca da bütün dünya dedi ki oha Amerikan başkanının dediğine bak ne oluyor falan. Trump da ilk defa hiçbir fikrim yok bu konuda dedi. Biliyorsun Trump pek böyle <laughs> şeyler söylemez. Dedi ki bu konuda fikrim yok ama herkes buna çok ilgili ve ben de dedi Savunma Bakanlığı dahil bütün ilgili kurumlara bu konuyla ilgili devlet belgeleri tespit edilsin ve yayınlama süreci başlatılsın diye talimat vereceğim dedi. Bu da dünyada çok büyük bir böyle bir heyecan uyandırdı yani.
Yani öyle bütün gazetelerde her yerde gördüğümüz gibi uzaylılarla ilgili bir fotoğraf çıktı. İşte 51. bölgede dışarı çıktılar ve şu anda Mecidiyeköy'deler falan. <laughs> Hani böyle bir haber yok. Sadece belgeler yayınlanacakmış. Talimat verecekmiş. Miş muş yani. Evet. Ya bunu birazcık hem <laughs> bugün cuma hem biraz böyle geyik olsun diye hem de hani diyeceğim hepsinin sonunda. Biliyorsun işte Kaan Tangöze, Adem Kılıççı, İsmail Hacıoğlu ve Kemal Doğulu uyuşturucu soruşturması kapsamında gözaltına alınmışlardı. Sonra serbest bırakıldılar. Hatta dün de biz geyiğini yaptık hani oha nasıl, hani Kaan Tangöze nasıl falan demiştik. Meğer itiraf etmişler. Evet demişler, kullanıyoruz. Çok çok kısa değineceğim. Adem Kılıççı demiş ki kardeşimi kaybettim. O yüzden de çok canım sıkkındı. Bir defaya mahsus kullandım demiş. İsmail Hacıoğlu demiş ki ben ara ara kullanıyorum. İşte ara ara kullanıyorum demiş. Hollanda'da denemiştim. Ondan sonra ara ara bazen içiyorum demiş. Kaan Tangöze de demiş ki ben Almanya konserinde içmiştim en son. Orada bunun satılmasının legal olduğu bir yer vardı. Biz de gittik, legal olduğu yerde kullandık geldik. Evinde de çıkmış. Diyor ki evimdeki şey de 2 sene önce bir yerden almıştım. Benim 3 tane çocuğum var. Evimde böyle şeyler zaten içmiyorum. Zaten çok eskimiştir, bayatlamıştır. İstiyorsanız test edin. Benim böyle bir hayatım artık yok. Eskiden vardı ama artık çocuklu evli bir adamım. Benim böyle bir hayatım yok demiş. Kemal Doğulu da eskiden esrar içiyordum demiş. İstanbul'da da bir defaya mahsus kokain maddesi kullandım. Başka da içmedim demiş. İfadeler bunlar. Bir kısmı ben yurt dışında içtim diyor. Bir kısmı bir defaya mahsus merak ettim diyor. Ya bu kadar böyle bu şeyin böyle üzerine gidiliyor yani. Okey, bu ifadelerden sonra ne oldu mesela? Hani bu insanlar bilmiyorum hani yani topluma örnek olan insanlar bir madde kullanıyorlarsa tabii ki bir operasyon yapılır. Adli kontrole serbest bırakılır. 6 ay mı 2 yıl mı bilmiyorum süresini. Testlere gider gelir. Hani bu kadar afiş afiş ilan ettikten sonra siz topluma kötü örnek oluyorsunuz deniyor ya. Aslında afişe edildiği için topluma kötü örnek oluyorlar. Yani hiçbiri Instagram'ında bir madde kullanırken story atmıyor. Ya da bunu öven yayınlar yapmıyor, paylaşımlar yapmıyor. Hani önce bu konuyu gündeme getirip o insanları hani bakın cambaza der gibi hani ipe çıkartıp kullanıyor musun kullanmıyor musun diyorsun. Kullanmayanlar sadece adı geçmiş oluyor. Ama adı bir şekilde lekelenmiş oluyor. Kullananlar da diyor ki ben yurt dışında içtim. İşte bir defaya mahsus kullanmıştım diyor. Ama adlarında ya bu üzerlerinde kalıyor yani. Bu insanlar bir daha iş alabilecek mi? Hayatları nasıl gidecek? Gibi bilmiyorum. Yani sadece Türkiye'de değil, dünyada da çok fazla tartışılan bir konu. Hani önce parmakla gösterip böyle spot ışıklarını tutup sonra bak gördünüz mü kullanmış falan. Okey abi, hani suçtur. Suçun da bir karşılığı vardır.
Ama hani teşvik etmiyor, satmıyor, bunu promote etmiyor, öne çıkarmıyor madde kullanımını falan. Garip konular yani, herkes zaten şunu söylüyor ama katılıyorum ve konuşmadan da olmuyor ama maalesef. Ben de hani böyle kavga ettiğim, savaştığım şeye dönüşüyorum bazen istemeden. Yani gündem değişiyor çünkü eskiden şey diye bir laf varmış böyle, ben izlediğim yayınlarda görmüştüm, haber yayınlarında. Hani çok büyük operasyonlar yapılıyor, hiç konuşulmuyor. İşte abi 5 gram olsun Yıldız Tilbe olsun <laughs> diye diyorlarmış. Onun da sebebi şey. Hani çok emek harcıyoruz. Büyük operasyonlar asla haberde, medyada ses getirmiyor. Ama işte Yıldız Tilbe'yle ufacık bir şey yakalandığı zaman herkes diyor ki narkotik operasyonu, büyük baskın yakalandı falan. Öyle bir geyik varmış. Yani Cüneyt Özdemir diyordu. Öyle bir geyik varmış yani. Eskilerden 5 gram olsun Yıldız Tilbe olsun diye. Bu da ona benzer bir şey. Yani ses getiriyor, bu getiriyor. Bakın biz de konuşuyoruz. Ben burada anlatmasam sen de muhtemelen bu haberi gördüğünde bir tıklayıp bakacaktın hani aa ne demişler acaba diye. Maalesef içinden çıkamadığımız seksi konular. Evet, yayınımızın sonlarına geldiğimiz bu dakikalarda benim karşıma ilk defa çıktı ki aslında ilgiliyimdir böyle hani psikoloji, sosyoloji şeylerine. <coughs> Pardon. Kırık camlar teorisi diye bir şey varmış. O da şuymuş. İnsanlar çevrelerindeki düzensizliğe farkında olmadan uyum sağlıyormuş. Bunu da Amerikalı bir sosyolog, bir suç psikoloğu, aynı zamanda sosyolog birisi şöyle bir örnek de vermiş. Bir bina düşünün demiş. Terk edilmiş bir bina. Ve binanın camlarında hiçbir kırık yoksa hiç kimse o binanın camını kırmaz. Ama binanın camında bir tane kırık varsa zaten bu bina sahipsiz, demek ki hiçbir şey olmuyor deyip insanlar gelip geçerlerken o binanın camlarını taş atmaya başlarlar ve artık o bina tanınmaz hale gelir. Ve o bina öyleyken artık insanlar daha çok suç işlemeye başlar. Demek ki burası devlet tarafından kontrol edilmeyen düzensiz bir yer derler. Ve ufacık bir şey, bunu şu örnekle de anlatıyorlar. Hani bir yere çöp bırakın. Eğer birkaç gün çöp bırakırsanız bunu kendi mahallenizde falan görüyorsundur. Bir yere çöp bırak. Bir hafta boyunca bırakırsan herkes oraya çöp bırakmaya başlar. Sonra dersin ki demek ki buraya çöp bırakılabiliyor. Yani kafandaki düzen, nizam, kurallar yıkıldığı zaman ve düzeltilmediği zaman artık norm haline geliyor ve bu artarak yepyeni düzensizliklere devam ediyor. Yepyeni suçlara yol açabiliyor. Bununla ilgili daha bir sürü deney var. Böyle adamlar bayağı uzun uzun uğraşmışlar bunu kanıtlamak için farklı farklı şekillerde. Ama ben buna katılıyorum. Bunu böyle kendi hayatımızdan da birçok yerde görüyoruz. Yani biri bir şey yapıyor, cezasız kalıyor. Biri başka bir şey yapıyor, cezasız kalıyor. İşte mobbing uğruyorsun, bir şey olmuyor. Sokağa çıkıyorsun, biri hırsızlık yapıyor. İşte çocuklar çocuk öldürüyor, sonra çocuklar öldürdü diyorlar. Ölen öldüğüyle kalıyor. Bu düzensizlik hali sanki etrafımızda bir sürü kırık cam varmış ve bunun etrafında yaşıyormuş gibi hissettiriyor. Ve belki biz de buna yavaş yavaş uyumlanıyoruz.
Ve artık işleri böyle nizamına göre, kuralına göre yapmak yerine biz de kaçak göçek yollar bulmaya çalışıyoruz. Bir şey olmaz ya demeye başlıyoruz. Yani aslında savaştığımız şeye dönüşüyoruz. Ve bu tek başımıza başa çıkabileceğimiz bir şey değil ama bence biz yine bir grup insan hem cam kırmamaya hem de o camları onarmaya çalışmaya bence devam ediyoruz Türkiye'de. Ki iyi ki de varız, iyi ki de yapıyoruz. Ama tabii ki de şunu kabul etmek gerekiyor. Camlarının neredeyse tamamına yakını kırık bir sokakta yaşıyoruz. Bu yüzden de düzeni korumak, iyi şeyler olmasını beklemek, ummak her geçen gün biraz daha zorlaşıyor. Ama olsun, biz en azından kendi bildiğimizi yapmaya devam edelim. Böyle hoşuma gitti. Sizle paylaşmak istedim. Evet, yayınımızın sonlarına geldik. <clears throat> Bugün size bu hafta sonu gidebileceğiniz 3 tane eğlenceli komedi içeriği önereceğim. Bu arada bugün bunu cuma yaptığım için belki bilet kalmamış olabilir. <laughs> Çünkü son dakika karar verdik. Bunu artık çarşamba günleri yapacağız ki en azından birkaç gün önceden siz de bilet alabilin. Ama bunlara bilet var, kontrol ettim. Bu en çok hoşuma giden Her Şey Çok Güzel Olacak filmini biliyorsun. Bilemiyorum Altan diyorsan o diyebilirsin. Her Şey Çok Güzel Olacak filminin bir gösterimi olacakmış ve sonrasında da rota yürüyüşü olacakmış. Böyle şeyler İstanbul'da çok fazla yapılıyor. Katılmadıysan tavsiye ederim. Bayağı eğlenceli oluyor. Atlas Sineması'nda pazar günü bir de film gösterimi. Ondan sonra da filmin geçtiği barlar, sahneler, sokaklar, mekanlarda onu bilen, size o hikayeyi anlatacak bir insanla beraber bir yürüyüş yapıyorsunuz. Çok güzel bir etkinlik. İstanbul'da yaşadığımız, çektiğimiz çilenin karşılığını aldıran böyle ender etkinliklerden bir tanesi. Hem yeni insanlarla tanışmak, tek başınıza da gidebilirsiniz. Eşiniz dostunuzla gidebilirsiniz. Keyifli bir plan, bence kaçırma. Benim işim var ama ben bir sonraki etkinliğe gideceğim. Evet, Tuz Biber Türkiye'de stand-up'ı tekrardan herkesin stand-up yapabilmesini yükselten grup. Sadece yeni şakalar diye bir format yapmışlar. Biliyorsunuz komedyenler bir set yazıyorlar ve hep onu yapmaya devam ediyorlar, pekiştiriyorlar. Ama yeni şakalarını denemek için de bir alan arıyorlar. Tuz Biber demiş ki biz böyle bir konsept yapalım. Ve 12 farklı komedyen 7'şer dakika boyunca yeni şakalarını test edeceklermiş. Daha önce hiç yapılmayan şakalar en büyük kural. O yüzden gayet iyi bir etkinlik. Benim gibi stand-up, uslanmaz bir stand-up delisiysen bu etkinliğe bakabilirsin. Buna da baktım, bilet vardı. Gelirsen burada karşılaşırız. Ya buna gideceğim ya da bir sonrakine. <coughs> Bu daha son etkinlik. Bu da güzel gözüküyor. Kirli Sepeti.
diye bir etkinlik. Zaten bu üç kişiyi biliyorsunuz. Uğur Bilgin, Onur Buldu ve Aziz Aslan. Bugüne kadar hayatta kendi başlarına gelmiş çok komik hikayeleri canlandırıyorlarmış. Zaten biliyorsunuz bu doğaçlama tiyatroyla ünlü olan insanlar. Ben duymuştum, aşırı komikmiş, çok eğlenceliymiş. Ve 21 Şubat'ta da Beşiktaş Kültür Merkezi'nde olacaklar. Burada Antalya, İzmir, Ankara her yeri geziyorlar. Bir girip bakabilirsin farklı bir şehirde yaşıyorsan. Bu da eminim çok eğlenceli etkinliklerden bir tanesidir. Ama elimden geldiğince zaten Türkiye'de gündem yoğun, hayat sıkıcı, her yer dert tasa. Ben de Haber Maber'de farkındaysa olabildiğince hakkında şaka yaparak, uzatarak, kaynatarak, bazen hızlı geçerek sonunda böyle iyi bir hissiyatla ayrılmak istiyorum. Hem kendim bu yayından hem de sizin böyle ayrılmanızı istiyorum. O yüzden de böyle etkinlikler, olabildiğince eğlenceli şeyler tavsiye etmeye çalışacağım. Bundan sonra çarşamba günleri buradan dinleyebilirsiniz. Teşekkürler bu hafta beni dinlediğiniz için. Pazartesi günü yayında biraz değişiklikler yapacağız. Bakalım, umarım Atakan'la beraber Haber Maber'deki benim ekip arkadaşımla daha eğlenceli, biraz daha dinamik bir hale getirmek istiyoruz. Ki Türkiye gündemini olabildiğince acısız, <laughs> olabildiğince bize dert olmayacak şekilde hap şeklinde alıp yolumuza devam edebilelim. Bütün çabamız sizi Türkiye gündeminde olabildiğince mutlu etmek. Çok teşekkürler. Pazartesi günü görüşmek üzere. Bay bay.